Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Masal, nasılsın?
İyiyim.
İyi değilsin gibi ya, ne oldu? Filin mi hasta oldu? Ne olmuş filine ya? Arkadaşlar, Masal bugün veteriner olup filini tedavi edecek. Fili biraz rahatsız olmuş. Çok üzgün Masal şu anda. Çünkü fil hasta olmuş, boynunu bükmüş. Yatıyor bakın. Fil yatar mı böyle hiç? Fil ayakta durur hep. Yattığını hiç görmemiştim ama hasta olmuş ya. Masal tedavi edecek. Bakalım nasıl bir teşhis koyacak. Hadi bakalım başla. Nasıl tedavi edebiliriz? Nasıl muayene edebiliriz? Hadi başlayalım. Masal ilk önce. Evet, ilaç kutusunu açtı. Oo, steteskop. Steteskopla kalbini mi dinleyeceğiz?
Nasıl dinleyeceğim?
Evet. Evet, onun borusu kopmuş ama dinliyor gibi yapabilirsin. Hiç önemli değil. Yat bakalım fil, nefes al. Ağzından al, burnundan ver diyoruz değil mi? File bunu diyemeyiz. Sen konuşmadan onu dinlemelisin kalbini. Ben konuşuyorum ama sen konuşmamalısın. Evet. Ciğerlerinde var mı bir şey? Rahatsız mı?
No, no, no.
No, no, no. Ciğerleri iyi. Ee, ne olmuş acaba? Bir bak bakalım kulaklarına, bir yerlerine bir bak. Ateşine mi bakacaksın koltuk altından? Ama güzelce yapar mısın bir tane? Hadi bakalım. Evet, tut onu koltuk altına. Biraz bir iki dakika beklemesi gerekiyor. Evet, bakacağız, bekleyeceğiz şimdi. Ay, gözüne şöyle şu kulakları geldi. Al şunun gözünden. Oh evet, şöyle gözü gönlü açılsın birazcık.
Tamam.
Zaten sıkıntılı.
Tamam.
Tamam, öttü mü? Bip bip öttü. Çok mu ateşi var?
Birazcık. Birazcık.
Güzelce konuşalım lütfen. Birazcık mı var?
Evet.
Birazcık ateşi varmış arkadaşlar. O zaman ne yapmalıyız? Kulaklarına bir baksın Masal içine. Evet, kulak. Kulaklarında da pislik var tabii ki ya. Hemen pisliği temizleyip bir ona bir ilaç mı içirelim yoksa bir iğne mi yapalım acaba ya?
Neyle temizleyeceğim?
Şununla temizleyebilirsin mesela. Bak şurada kaşık gibi bir şey var ya, onunla temizleyebilirsin.
Öyle.
Gözlüğünü tak bakalım. Gözlüğünü tak da güzelce gör kulaklarının içini. Evet, çevir güzelce kulağının üstüne.
Çıkarsa.
Çıkmıyordu, takıyorduk ama öyle ayırarak yaparsan çıkar. Kulağının üstüne takman gerek.
Evet oldu, gördün mü? Ay, ama ellememeliydin.
Ay.
Tamam, hadi kulağını güzelce temizle bakalım.
Bunları içine koyayım.
Evet, kulağından çıkan pislikleri onun içine koy ki bakalım neler çıkmış kulağından ya. O kadar büyük kulak olursa kirlenir tabii ki, temizleyememiş demek ki ya fil. Değil mi? O mikroplar onu hasta yaptı işte. Diğer kulağını temizle şimdi. Sonra diyorum ki ben acaba ağrısı,
Aa, kopmuş.
ağrısı var ya, ağrısı için iğne falan mı yapsak acaba diyorum ben Masal.
Hayır, iğne olmayacak.
Neden? Ne yapabiliriz?
Bazında bir şey.
Şurup içirelim o zaman. Ne dersin? Ama ağrısı dinmezse halsizliği devam eder. Mikrop kaptı herhalde ya. Değil mi? Çok üzgünüm ya fil için. Sen üzgün müsün? Bence bir popişinden bir iğne yapalım onun.
Hayır.
Hemen iyileşsin, popişinden yap.
Ayağım. Ayağı.
Ayaktan mı yapılır? Bence popodan yapılır.
El, elden doğuruyor ya.
Bence poposundan yapalım ama elden, kolumuzdan oradan kan alıyorlar. Oradan iğne yapmıyorlar. Tahlil için kan alıyorlar ya. Popişimizden iğne yapıyorlar. Ay ne oldu? Birazdan ağrısı dinecek bence ve iyi olacak bu fil. Ben inanıyorum.
Bir de şurup.
Bir de şurup içirelim tabii ki, hemen iyileşsin.
Nerede? Şunu da içeyim.
Veteriner Masal filini tedavi ediyor. Ağzını çevir, bu tarafa dönsün.
Böyle burnuna doğru geçeyim.
Ağzından şuradan alttan yap. Burnundan değil. Oradan içir bakalım. Ben de bilmiyorum filler neresinden ilaç içiyor, neresinden yemek yiyor.
Anne bu da
Sen daha iyi bilirsin aslında. Veteriner olan sensin.
anne böyle ben gördüm bir kere televizyonda. Burnundan yiyormuş, burnundan burnundan şurup içiyormuş da.
Öyle mi? O zaman tabii sen biliyorsan öyle uygulayalım. Yanlış bir uygulama yapmayalım. Tekrar yanlış.
Hepsini içmem.
Hepsini içir. Hemen iyileşsin. Çok değil zaten o. Tamam. Hemen iyileş inşallah fil.
Biraz
Hemencik iyi ol.
birazcık uyur.
Birazcık yatsın ve dinlensin, evet.
Uyur.
Yatağa yatıralım onu.
Ben de eşyalarımı toplayayım.
Sen de biraz eşyalarını topla. Bakarız birazdan ateşi düştü mü tekrar bir muayene ederiz bence, değil mi?
Hayır.
Tekrar muayene edelim ki ateşi düşmediyse başka bir tedavi uygulamalıyız. Öyle değil mi?
Ben de öyle.
Evet, bence de öyle tabii ki. Evet.
Gözlüğümü de çıkarayım.
Gözlüğünü de çıkart bakalım.
Şuraya.
Birazdan muayene ederken tekrarcık, tekrardan bir bakacağız. Evet, saatler geçmiş olsun böyle. Birkaç saat geçmiş olsun. Tekrar muayene edelim. Değil mi?
Evet.
Evet, fili al bakalım. Evet, uyanmış olsun. O da uyuyordu ya, uyanmış olsun.
Peki gözleri aç.
Merhaba fil. Nasılsın? Biraz daha iyi misin? Sor bakalım.
Çok iyi.
Ah, çok sevindik. O zaman gene bir seni muayene edelim de.
Hayır.
Ama bir daha muayene edelim. Belki tam iyileşmemiştir. Bir yerleri ağrıyorsa falan. Tekrar bir iğne veya bir ilaç içirebiliriz.
Sadece bir ilaç içirebilir.
Tamam, peki bir ilaç içir bakalım tekrar. O ilaç çok iyi gelmiş zaten. Baksana öyle söylüyor kendisi de.
Derken şunu içmemiz lazım.
Tamam anneciğim, içir.
Böyle içine böyle sokayım. Şimdi
Aç ağzını de. Aferin kızıma.
geri git. Sesi duydun mu yedi?
Evet anneciğim, nasıl yiyor öyle ya? Çok tatlı. Çok güzel.
Benim gibiydi.
Evet, şimdi temelli iyileşecek bence.
Açma. Şimdi birazcık yatsın. Bence geçer.
Evet, veteriner Masal öyle diyor fil. Birazcık daha yatıp dinlenmen gerekiyor. Tekrar iyileşeceksin o zaman.
Ben de birazcık burada döneyim.
Evet. Sen de birazcık böyle dön bakalım, dans et. Ama fil uyursa ses yapmayalım bence file.
Ses yapmadan.
Ne dersin? Ama seni göremiyoruz ki biz. Uzaklara gidiyorsun.
Buradayım.
Buradayım.
Dikkat.
Evet arkadaşlar, Masal bugün hasta olan fili.
Saatler geçmiş olsun, şimdi uyanmış, hastalığı geçmiş.
Evet, tekrar sor bakalım o zaman hastalığı.
Hastalığı geçmiş.
Aa, o zaman beraber dans edin. Haydi müzik açılsın. Lay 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 lay. Evet, fil iyileşti. Arkadaşlar, Masal bugün veteriner olup fili tedavi etti. Ona ilaç içirdi, iğne yaptı. Fili güzelce uyuttu. Onu tedavi ettik ve fil iyileşti. Masal ve fil de dans ettiler.
Bir de bakın ne yapıyorum. O kadar çekti. Üstüne atlıyorum.
Aa, üstüne atlıyoruz.
Kaçtı.
Fil evet iyileşmiş çünkü. Tamam o zaman arkadaşlarımıza bay bay diyelim hadi.
Cingız cingız cingız.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Masal oynamaya başladı bile. Görüşürüz. Bay bay.